Projede trafik ışıklarına kesintisiz enerji adlı projemizi anlatacağım. Öncelikli olarak gündüz vakti güneş ışınlarını alan güneş panelimiz çıkışına 6 volt gerilim vermektedir. Biz bu 6 volt gerilimi lipo şarj devresinin girişine ayarlamak amacıyla düşürürüz. Bunu düşürmeyi de LM2596 voltaj düşürücü modülüyle sağlarız. Uygun gerilimi alan lipo pil şarj devremiz pilimizi şarj etmeye başlar. Pil gündüz vakti şarj olurken aynı zamanda çıkışına 3.7 gerilimi verir. Bu gerilimi Arduino ucuna bağlamamız gerekiyor. Lakin Arduino 9 volt ile çalıştığı için biz bunu yükseltmemiz gerekiyor. Bunu da yükselteç DC-DC aşamalı güç modülü ile 9 volta çıkarıyoruz. Bu şekilde Arduino'ya enerji gelmiş oluyor. Gece vakti ise depolanan pilimiz kendi deposundan enerjisini Arduino'ya iletecektir. Bu şekilde gece vakti de gereken enerjiyi alacaktır. Şimdi Arduino ile breadboard arasındaki bağlantımı göstereyim. Öncelikli olarak enerjimizi verelim. Görüldüğü gibi kırmızı ışığımız yanıyor. Bir süre sarı, sonra yeşil. Bu süreleri kodla ayarlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Şimdi bağlantıya bakarsak Arduino'nun 13. bacağını J3'e, I3 ile I12 arasında direnç bağlıyorum. J12 ile J14 arasına da kırmızı LED'i bağladım. Sarı LED için 12. bacağı J1'e, G1 ile G10 arasına direnç, H10 ile H14 arasına da sarı LED'i bağlıyorum. Yeşil LED için 11 nolu Arduino'nun bacağını H2'ye, F2 ile F11 arasına direnci, G11 G14 arasına yeşil LED'i takıyorum. En son olarak I14'e toprağa bağlıyorum. Breadboard'ın eksisine. Eksiyi de GND'ye bağlıyorum Arduino'nun. Bu şekilde devre tamamlanmış oluyor.